İyi akşamlar.
İyi akşamlar kurban.
Beni duyuyorsunuz değil mi? Anlıyorsunuz.
Ara kurbanı ben te nas dikim, diya te nas dikim, zibave te nas dikim.
Hı. Evet. Tanıyacaksınız tabii. Yani beraber büyüdünüz.
Bave te nexweş bû. Bave te nexweş zû ziya ziya. Ez derda ketim hundir gahan pîra raziya hato.
Öyle değil mi? Hı. Ee, teyzeciğim bir kendinizi tanıtır mısınız? Şimdi ben amcayla başlıyorum.
Ta konuşmayı da persi hali ta da hiç işte da.
Ha. Ha.
Amca naveteçiye, naveteçiye.
Teşekkür ederim kurbanım. Görüştüğümüze teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş sefa geldin.
Teşekkür ederim.
Deve navê te çi ye?
Babam, dedelerim bizimle akrabaydılar, yakın komşudular kurbanım.
Evet.
Çünkü Hızır peşi tabi kadayı tabi.
Deve navê te çi ye kîvra?
Allah razı olsun.
Ali, Ali Doğanay.
Ali Doğan.
Ali Doğanay.
Çamkeleş, Kelesan'ın Çamkeleş mezrasında. Ali Doğanay kurbanım.
Babanın ismi ne?
Babamın ismi Hasan.
Deden?
Dedemin ismi Diyap.
Diyap. E, deden Jogi Baba'da mı geldi?
Ne diyor?
La ku hatine bavê te lo kijan memleketê hatine?
Vallahi İran'ın diyor, sülalemiz İran'ın Horasan, Horasan kentinde gelmiş diyorlar.
Yok yok yok. Şimdi oraya, oraya gitmiyorum. İmranlı'dan mı geliyorlar? İmranlı, Jogi.
Yani babalarımızda biz bunu duyduk kurbanım.
Onu...
Deve la cogiye hatine. La cogiye.
He?
La göde cogiye hatine.
Ne zanı ne zanı.
Biz bilmiyoruz. Vallahi dedelerimiz gelmiş, biz
Zamandan hatine çi zanı here.
Ha.
bilmiyoruz.
Evet evet öyle öyle. Hı hı. Aha, okey. Ee, yengeciğim sen ismini söyle.
Allah razı olsun. <laughs>
Tu navê xwe dem ke.
Ha?
Navê te çi ye dibê?
Na ve Necar Doğan oya kurbanı.
Annen, baban.
Babam Hamed bab diyamış razı oya.
İyi biraz sesli konuş.
Tam çekiyor çekiyor.
Çek.
Babanın lakabı var mı?
Razı çalışkanı.
Babanın lakabı var mı?
Laqama bavê te heye?
Xengamış şuna hanım Ali Boji Arife.
Deve deve laqama bavê te heye laqam.
Ha.
Lakap,
Laqam var mı?
Evet çıdım lakam ne zor lakam.
lakap var amsana lakap.
Ha deden, dedenin ismini biliyorum.
Ahmet Saboydu bu da.
Ha Ahmet Sabo.
Çiye?
Ahmet,
Ahmet Sebo.
Ha.
Ahmet Saboy, annesinin ismi Sevir'miş, Sabo diyorlar.
Hı? Yani dede, o zaman dedenin ismi Sebir mi?
He, onun dedesi o.
Hı.
Ne çizim ne ne dedanım çizim.
Sen sen Çamkeleşlisin değil mi?
Dedim ki Çamkeleş kurbanım. Dedem,
Yenge?
Kivram çam keleşi.
dedem, dedemin ismi Diyap, babamın ismi Hasan Doğanay.
Her çam keleşi her zödereş temiz.
Yenge hangi köyden?
bin üç yüz, bin üç
Yengeci keleson, günde hembe.
Hem keleson ne hem keleson.
yüz on üç doğumluydu babam.
Ha.
Ciran ziyane.
bin dokuz yüz yetmişte de vefat etti.
Ha, babanız.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Biz de çok sefalet çektik kurbanım. Gurbetçilikle uğraştık. Ömrümüz gurbette geçti, gurbette bitti.
Evet öyleydi.
İşte o uğraşla bugüne kadar geldik.
Nerede çalıştınız gurbette?
Perakende çalıştık şurada burada, demirlerde, fabrikalarda.
Kaç çocuk?
Tüneş xilek fakirdi beri pir bu.
Öyleydi zaten, fakirlik olmasaydı biz köyümüzde kalırdık. Ya.
Zara pastaki çocuklarını sorarsın.
Pekala, pekala e, çocuklarınızı anlatınız. Çocuklarınız kim? İsimleri var mı?
Çocuklarım mı?
Ha, Zareve.
Çend zarete hene dibi.
Çocuk, çocuk yok kurban ya.
Dive çend zarete hene dibe.
Na na. Dibi çend zarete hene.
Çocuk altı tane kız var. Altı, iki, dört tane de oğlan var kurbanım.
Tamam.
Oğlanların ikisi İstanbul'da, orada mekan tutmuşlar. Biri İzmir'de, ikisi de şeyde,
Antalya.
Yeni Zelanda'da.
Yeni Laz'ında.
Dört oğlumuz var, dört kurban, dört.
Biz de beş, biz de beş sana leveye memleket.
Dört oğlan, altı kız.
Biz de beş saat uçağı be.
Pekala eskilerden böyle e, köy dostluğunuz nasıldı? Kimden böyle ne, hangi köye giderdiniz? Hangi köyden dostluk olurdu?
Dibi bereli günde çune kijan gündan günde ve ve kijan ciran hazdı kirin.
Te çune cemalan çune danışığı. Çune goma kare ot kırane. Xara çune vam göndan.
Bir atarın değil mi?
Tabii canım.
Piyada çun ne?
Ere.
Piyada.
Bir tere tere yol çok geldi.
Dibi piyada çun piya.
Piyaz çune ere, bere piyaz çune ere.
Ya, ya bu yol neredeydi kurban ya?
Fakat ayısine bunlar kez mi köpüyor?
Ee, size böyle sorayım. Sizin köyün büyüklerinin isimlerini biliyor musunuz? Veya anlatacak böyle maceralar. Mesela Rıza Pırço denirdi, çok ünlüydü. Ondan sonra e, Gül Ağa onlar falan, Telliler, Apetelli falan.
Gül
Bunların hakkında bir şey biliyor musunuz?
Günde meysane bereli kürü kamada, kamara da heneji, telefonu metunune.
Ya Kel Hasan diyorlar, bilmiyorum.
Evet.
Kel miymiş adam, nasılmış? Kel Hasan lakabını almış, Kel Hasan köyü ismi. Çok köylerin ismi değişildi, bizimki hala Kel kalıyor.
Evet.
He ya, öyle. E, soracağım çok şeyler var da cevap alamıyorum bazı şeylerden.
Evet, evet.
Normal bu yaş, normal yaşlılıkta normal,
Kerke kadırız biraz. Evet, yaşlarına
Belki namizin
gayet normal.
göre.
kurbanına.
O sen güzel konuşuyor. Bilgisi var.
Demek günde xey sanı xey anlatmış ki ve ciranı ve günde xey meriye ve ne mani bab kalıkeni ve ciranı ve nave xey çine ve çay işte ki
Ben
Kimi hatırlıyorsunuz?
kera kera samimi bun.
Çirkin xara meke. Peşt hemik peşt kişan, hemik peşt bu, hemik peşt. Are kanara çakıllar mı peşt kirin, giya peşt kirin, çizor. Esirti per bu. Köndan beraber bu.
Pekala değirmene gidiyor muydunuz hiç? Değirmeni hatırlıyor musunuz?
Divê diçûne danişxê, diçûne değerman.
Ta çune danışığı bu nere lviyaşi bu nere. Ana lviyaşi berhol rad kete.
Ha, havar demek ki.
Roke pir aşağı atı bu xışe kir bu. Gotiye tu şuma ranay mera naşxili tu hati vir rad kevi. Bir aşağı go roke hat xışe meke.
Bir Yaşar'la annem bacı olmuşlardı.
Ha bak ne güzel.
Ha kurbanım.
Ne güzel. O büyükleri hatırlıyorsunuz değil mi? Onları, onları iyi hatırlıyorsunuz.
Kimse kalmadı kurban ya.
Öyle maalesef öyle.
Kalmayacak. Herkes gidecek o yola.
Göle çıktı yani.
Ölmek için dünyaya geldik ama sefaletle yaşadık tabii.
Evet evet. Çok garibanlık. Pekala sen yengeyi kaçırdın mı?
Çını göremedi maya dedi.
Gönülde mi geldi?
Pek duymuyorum kurbanım ya.
Yani tamam göremedi ne mu?
Dedim ki yengeyi kaçırdın mı? Kendi gönlünle mi geldi?
Divê te xaltî xaltî divê tu revî mi?
Ha. Kaçarak geldi. Yavaş yavaş gelmedi kurbanım.
Ravanım ravanım ya.
Kaçarak geldi.
Kendisi mi kaçtı sen mi kaçırdın?
Are ravanım.
Ne diyor?
Divê te te min revan bi xem hat divê. Te çita revan.
E kamın reva hat kimin hani? Geldi ki ben getirdim.
E ber pir de raviya. İnsan ana
Xaltî berê rindik bû divê serxe bû.
Terhe bu tabii canım.
Fotoğraf hamıl o da he.
He, onlara bakarım birazdan.
Sevgili.
Hat kişînî.
Bakarım biraz.
Fotoğrafa genci.
Yani. Bu yava çetan kirin sıra ki
Bu içi geliyor, da bu içi geliyor ise.
Olmadı mı?
sar aspe dikir ya berê bû dikirin sar aspe dikir.
Yoksulluk zamanıydı kurbanım.
Fakir bunu kara bu içi geliyor.
Kaçırdık. Babası gel bizden dört yüz lira başlık aldılar.
Başlığı mesele bu.
Başlık neyle verdik? Bir tarla sattık da bunun başlığına verdik.
Ha, bu ne bu?
Ha. Ama değmiş yani.
Öyle yoksulluk vardı kurbanım.
Tarla satıcı.
Para neredeydi? Çalışma neredeydi? Ömür böyle bitti.
Evet, bir tane çay serdim. Çay kadar da.
E, çay önemli değil. Biz biraz muhabbet edelim. Biz biraz muhabbet edelim.
Saat ya kara cemez çay ki ben naxir.
Sonra içeriz. Sonra içeriz. Ha?
O da ne o da runi, ne o da maruni.
Burası güzel, aydın biliyor musun? Işık.
Khara runi yine.
Ha?
Kadir o mecinoy.
Teşekkür ettim kurbanım.
Anlatmış ki hayat akı anlatmış ki ha.
Ben teşekkür ediyorum.
E
Gün
Canlanmış ki daha ya.
çe zoni çorum.
zavi çiniye ve
Bir o meçiye ben bir o meçiye görme de tavana.
dan bulgur astındır dadı kötan va.
Yaş seksen beş, akılda ne kalmış kurbanım?
Senin senin çocukluğun nasıl geçti?
Her şey azalmış.
Görme de ne mini gör.
Zartiya te çetan rabırtiye de be ha ave kore anlatmış ki kişini.
Akıl fikir azalmış, duyum azalmış, görüş azalmış, her şey azalmış.
Fakir Robertiye. Fakir fakir beysi.
Hmm.
Neler hatine serê me neler.
Peki e, yengeciğim böyle sor- sorayım. Siz kendi büyüklerinizden, annenizden, babalarınızdan, dedelerinizden bu e, Topal Osman döneminden bir şeyler duydunuz mu hiç? Anlattılar mı hiç?
Yok öyle bir şey anlatmıyorlardı. Babalarımız ummiydi, okur yazarları yoktu bu kurbanın.
Yani duyduklarını, duyduklarını, gördüklerini anlatmadılar mı?
Yok yok yok. Okul ne arasın o tarihlerde? Biz zor okuduk sizin büronun değirmanında şey bizi okuttu. Ziya Arifi, Ziya Arifi. Büronun dermanında üç kış okuttu, bize okur yazar öğretti.
Hmm.
Ne de Kine oku.
Bir kış Rıza Yanay bizi okuttu, bir kış Mustafa İselo bizi okuttu.
Ha Mustafa Sırrı ha, ha.
Kurban öğrenci, öğretmenlerimiz onlardı. Okur yazarı böyle öğrendik.
Ha.
Babalarımızda hiç okur yazarı yoktu.
Ben okul çit geliyor. Ben bile Türkiye bile nizamlı.
Siz Türkçeyi sonra öğrendiniz değil mi? Siz Türkçe biliyor muydunuz?
Yine Türk.
Nasıl?
Dibe ve Türkiye dizaniyor beri.
Türkü tabii bey, neden?
Sonra yoksa sonra mı öğrendiniz?
Tabii tabii, Türkü bizanı, Türkü. Mecbur zaten.
Yenge sen biliyor muydun Türkçe?
Türkiye'de yaşıyorsun, mecbur Türkçe
Bera
Ne zaman ne zaman.
biliyorsun.
denke bera.
Beta Türkiye bere zaniya paşem hükür.
Ne no no mu ne zoniyor Türk. Ama da işte anlamıştı ama beceremiyorum.
Köyde erkeklerin bazıları biliyordu da bayanların çoğu bilmiyordu.
E o tane biraz görmacını mezara gün kelezam küteri mektep tune tabi tune bu.
Evet. Heri heri.
Hem kütür küykeni.
Biri hala pek beceremiyor Türkçe.
Siz kaç kardeşsiniz yenge?
Ve çend xeng berda.
Çen xeng bira nedir un çen xeng bira.
Hangi برای من قد کس نمای کلی مرنه چقدر نوردین یه.
Çend tane bu çend tane?
Heft tane خنگ من هبون دو برای من هبون تک برای که من
E.
Navıgaçı yani isimleri ne?
مایه کلی مرنه.
Naved xet çe bundu be navın naved برای te.
ناوه خد جمال ناوه کی نوردینه ناوه خنگ من آسیایه مدینه عارفه. یعنی سزم حالا کلی مرنه کس تونه تک برای که من مایه.
Hı. Amcanın? Senin kaç kardeşlerin?
ایوی قد کس تونه کس ایوی تونه.
Ve çend.
Sen tek misin?
ایویش هبون باش بون مرن کلی مرن چهار پنج خنگ خبون براک دوده خبون کلی.
Tamam, onların ismi neydi?
Naved xeng برای ده امی چه چه bundu be?
دبه ناو خنگ برای تا چه بود؟
Benim büyük abim Hasan Hüseyin'di ismi. Benim küçüğüm de Fazlı'ydı. Üç kardeştik biz. Dört de bacım var kurbanım.
Navıgaçı bu?
Nave Yamaz'ın Sosun bu. Nave Duera Gülizar bu. Nave Duera Sabır bu. Nave Duera Fincan bu.
Hiçbir tanesi yok.
Evet öyle öyle. Sen en küçükleri sen misin?
Dibe kıçık.
Kese xetune ne bırak.
Qıçıkê xeng biran tuy dibe.
Ha?
Qıçıkê xeng biran tuy dibe.
Ne. No no kıcık xeberan fincan bu fincan bu emir.
Na, na kurbanım, na.
Ondan küçük parçalar.
Seyhan mele mer girtire, hiç kacıktırı. Kacıktırı.
Hı. Sen demin dedin Zeynel'i tanıyorum, Zabit'i tanıyorum, Danışık'ta. Daha kimleri tanıyorsun? Şemsettin Dayım falan.
Dibe te go gerziye emî nas dikim nam kê nas dikim dil ji wan daha kesî nas dikê dibe.
Lulu kinozum danış gele sen yakın komşuydu.
E berini külko nos dike Rıza on kin nos kere bero.
Hepsini tanıyordum, hepsini. Ne demek kurban ya?
Rıza onu hebu Rıza bir afat hebu.
Ab Mehmet vardı, Eşref vardı, Hasan Hüseyin vardı,
Kali ke kali kezir hebu on külko onu on nos dike.
He. Kiz,
Ali Siso vardı.
Yani
Ondan sonra ne bileyim Rıza Yanay vardı.
bir Zilif hebu, bir Aşa hebu, bir Türkmen hebu, bir Medine hebu, çizon. Yani külü merim bu.
Kizir Dede'nin eserlerini biliyor musunuz?
Külü nos dike yani.
Eserên ke dibe eserên keri kezir dizanin. Kezir çi dikir, kezir çer dikir.
Kezir
Qaziyên kerîs têne bîra we kezir.
kali kezir radı belki.
Öyle duymuyorum, pek duymuyorum kurban ya.
Bir dikene göreme de ne mi kadar devir göreme de çık.
Evet.
Oldu, ben sizi fazla yormayayım.
Evet. Bakın.
Teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olunuz. Ya.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Sizi fazla yormayayım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ellerinizden öperim, sağ olunuz.
Bir dikene kilavan.
Normal, normal.
Resmi.